Selamun aleyküm, merhaba arkadaşlar. Bir sohbetin daha başındayız. Bu sohbetin mahiyeti Allah'ın yeryüzündeki has kullarının davranışlarını görmenize sebep olacağım inşallah görüntüleriyle size göstererek. Bir de Allah'ın yeryüzündeki sevgililerini menfaat e, içerisinde bunların hallerini resmi olarak götüren insanların görüntüsünü de inşallah göreceksiniz. İnsanın bilgisi arttıkça cahile tahammülü azalır. Görgüsü arttıkça kalabalığa sabrı azalır. Vicdanının nispetinde haksızlıktan rahatsız olur. Bilgili, vicdanlı ve geniş ufkulu, nezaket sahibi insanlar vasat ortamlarda nefes alamazlar. Hani samimiyetin olmadığı yerde birisi diyor ya, önce keyfim kaçar, sonra ben o ortamdan, o insanlardan kaçıp giderim. Acı su da tatlı su da berraktır. Sakın görünüşe aldanma. Görünüşte herkes insandır. Ama gerçek insan hal ehli olandır. on iki on üç sene önce Avrupa yakasında küçük bir mescitte o zaman arkadaşlarla beraber talim, tecvid dersi alıyorduk. Yatsı namazından sonra kırk beş elli dakika kadar. Tabii on iki on üç kişi olduğumuz için biraz kalabalık ve bize yetmiyordu açıkçası. Orada da bir iki tane abi işte bu durumu dile getirdi. İşte hocam mesai dışında da biraz daha bize e, zaman ayırsanız diye. Tabii hoca da buranın belli bir saati var. Onun dışında e, size burada ders veremem diye böyle kesin kes kestirip attı. Ben de işte işiniz mi var hocam? Yok işte evdekiler sofraya kurmuş beni bekliyorlar. Dedim ki manevi bir gönül sofrası dedim var burada. Ve burada dedim herkes dedim gıdasını sizden bekliyor. Ama siz dünyevi nimetin peşinde koşma telaşınız baş gösteriyor dedim. Yani bu dedim nasıl bir insan üzerindeki etkisini, yani acizliğini gösteriyor dedim.
Tabii o arkadaş da hoca da bizim tanıdığımız olduğu için fazla da bir şey demedim ama yani bu durum e, yani iyi değil sonrasında onun için. Bir de böyle bu duruma şahit olan insanlar işte bu hocalar hep böyle dediklerinde, şimdi bu söz de çok tehlikeli arkadaşlar. Çünkü genelleme yaptığınızda Allah'ın sevgili has kulları var. Onları da bu işin içine dahil etmiş oluyorsunuz. Halbuki onlar hiçbir işlerini nefislerine göre tayin etmezler. Nefislerine hep muhalefet olurlar. Dolayısıyla sonrasında süklüm büklüm olursun onun vebali altında. Bu sözlerden kaçınalım. Bu insanların durumu ne diyebiliriz? Hocanın yanında vasat hoca, şuursuz hoca diyebiliriz. Gerçek hoca zaten bunu yapmaz arkadaşlar. Mahmut Efendi'nin cemaatine bağlı bir hoca dedi ki vallahi billahi dedi, gecenin saat üçünde de olsa, benim eşim koynumda olsa ve dışarıda iki metre kar olsa, bana bir telefon gelse dedi, ben dedi Allah için bir hizmet için dedi hemen dedi kalkıp o işin peşine düşerim dedi. İşte takva işte ehli insan olduğu zaman yani Hakkari'de olsa, Van'da olsa dedi giderim. İşte arkadaşlar yani deminki görüntüyle bu görüntü çok başka bir görüntü. Deminki olmamış, yani olmamış insan da olmuşların gönlünde barınamaz. Seyyid Kutup idama götürülürken Ezher müftüsü kelime-i şehadet getirmesi için telkinde bulunur. Seyyid Kutup müftüye dönerek sen bu komediyi tamamlayan son figüransın. Zira sen o kelimeyle karnını doyuruyorsun. Ben ise o kelime uğrunda ölüyorum der. La yu'minu abdun hatta yekûne kalbuhu ve lisanuhu sev'an. Lisan ile kalp bir olmadıkça hiçbir kul mümin-i kamil olmaz. Kenzül İrfan hadis kitabında geçer. Bir kimse Allah'ın bir dostunu, bir veli kulunu sağlığında veya vefatından sonra Kabrinde ziyaret ederse arzın her karışında iki rekat namaz kılmış ecir ihsan eder. Şarani eserinde naklediyor. Hacı Veysel Hoca'nın dilinde ömür boyu söylerdi sohbetlerinde bu e, menkıbeyi arkadaşlar. Gayra meyil etmez gönül, can başka canan istemez. Bir olur şehri hükümdar, iki sultan istemez. Salihlerden birisine neyi arzu edersin diye soruldu. Dedi ki ben dedi arzu etmemeyi arzu ediyorum dedi. İşte bütün mesele kadere rızada, irade terkte ve kalbi mukallibinin, yani onu çekip çevirenin önüne bırakmaktadır. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin bir sözü. Ez cümle. İşte arkadaşlar, hayatın belirli bir dönemeçleri vardır insanların, e, kesit gibi e, geriye baktığımızda. İşte orada bu Allah'ın dinine tam manasıyla teslim olmadan önceki insanların hallerini görüyoruz ve sonra girdikten sonra bambaşka, hiç o kişinin üzerindeki o e, durumlar söz konusu olmuyor. İşte bu da Allah'ın yardımıyla sen bunları elde etmiş oluyorsun. Yani en güzel yaşantının belirtisi Allah'ın teslimiyetini bilmek. Yani bunu ne kadar çok istersen, ne kadar çok bunu gösterirsen. Çünkü insan e, bazı şeyleri temel seviyede yapması kolay olur. Ama ileri seviyede e, bunları yapma adına söylemek çok başka bir şey, yapmak çok daha başka bir şey. Yani önemli olan söylediğini yapmaktır arkadaşlar. İnşallah Mevla becerttirir. Allah'ın istediği gibi herkes güzel, hasune bir kul olur. Görüşmek üzere selametle arkadaşlar.